Milli Eğitim Bakanı olarak başladığımız günden beri Türkiye'yi karış karış dolaşıyoruz, illeri ziyaret ediyoruz. Ama en çok da altı Şubat depremini yaşayan illerimize ziyaretler yapıp oradaki çalışmaları yerinden takip ediyoruz. Bu vesileyle ben bir kez daha altı Şubat'ta yakınlarını kaybeden kişilere Allah'tan sabır diliyorum, başsağlığı diliyorum. Kayıplarımız için Allah'tan rahmet temenni ediyorum. İnşallah ülkemiz bir daha böyle felaketler yaşamaz. Devletin bütün kurumları, bütün bakanlıklar altı Şubat'ın yaralarını sarmak için seferberlik ilan etmiş durumdalar Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla. Ben daha önce de söyledim. Bizim toplantılarımızda ana gündem konularımızdan hep bir tanesi ve genellikle de birincisi deprem bölgesi oluyor. Bu konudaki taleplerimiz Sayın Cumhurbaşkanlığımız, Hazine ve Maliye Bakanlığımız, Cumhurbaşkanı Strateji Başkanlığı tarafından hep birinci öncelikle değerlendirildi. Çalışmalar da hızlı bir şekilde yürüyor. Cumhurbaşkanımızın bize, bizden talebi şu, Milli Eğitim Bakanlığı açısından söylüyorum. Eğitim öğretim altyapısı itibariyle on bir ilimizin tamamında altı Şubat tarihinden önceki derslik sayısının üstüne çıkacağız. Biz de buna göre planlamalarımızı yaptık. on bir ilin tamamında minimum yüzde on düzeyinde, altı Şubat'taki sayının yüzde on düzeyinde planlama yaptık. Bunlardan bir kısmı bu dokuz Eylül tarihi itibariyle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında eğitime başladı. Bir kısmı ihalesi yapılmış, inşaat devam ediyor. İşte yüzde doksanlara kadar gelmiş okullarımız var. Bir kısmının ihalesi yeni yapıldı. Bir kısmı da e, bitmek üzere veya kesin kabul sürecinde olan okullarımız. Şimdi biz bütün bu planlamalarımız bittiğinde on bir ilin tamamında altı Şubat'taki sayının minimum yüzde on üstüne çıkmış olacağız. Hatay istisna. Hatay'da altı Şubat tarihindeki derslik sayımızın yüzde on üç üstüne çıkmış olacağız. iki bin yirmi beş Eylül ayında okullar başlarken, yani devam eden yatırımlarımız da tamamlandığında Hatay'da toplam derslik sayımız on altı bin yedi yüz olacak. Bu da altı Şubat'tan önceki derslik sayısının yüzde on üç fazlasına tekabül ediyor. Yaptığımız şeyler sadece bununla sınırlı değil. Fiziki yatırımlar kadar Fiziki hasarlar, maddi hasarlar kadar manevi hasarların telafisi için de çalışmalar yürütüyoruz. Bakanlığımızın bütün birimleri burada bu anlamda faaliyetlerini altı Şubat'tan itibaren planladılar ve yürüttüler. Bugün de burada biz valimizle, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, il başkanlarımızla bir değerlendirme yaptık. İl Milli Eğitim Müdürümüz, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzdeki şube müdürü ve müdür yardımcısı arkadaşlarımız, ilçe müdürlerimizle beraber çok kapsamlı bir değerlendirme yaptık. Bu değerlendirmenin neticesinde de önümüzdeki yıl içinde iki bin yirmi beş yatırım programı içinde valiliğimizin teklif ettiği yatırım programlarımızı gündemimize aldık. Büyük oranda valimizin teklif ettiği yatırım programları zaten iki bin yirmi beş programında olacak ki bu rakamlar altı Şubat biraz önce söylediğim projeksiyonun dışındaki rakamlar. Ee, inşallah depremin hasarlarını en kısa zamanda tamamen ortadan kaldıracak e, yatırımlarımızı tamamlamış oluruz. Ben tekrar emeği geçen herkese, Büyükşehir Belediye, özellikle Büyükşehir Belediyesi'nin e, başkanımızın seçilmesinden sonraki çabaları ve gayretleri bu süreci çok hızlandırdı. Şehre girdiğimizde de fark ettik. Ben başkanımıza da söyledim. Büyükşehir Belediye'mize, valimize, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze çalışmaları, çabaları ve destekleri için teşekkür ediyorum. Allah bir daha böyle felaketler bizlere yaşatmasın diyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.